Zaman zaman buna inanabiliriz. Beni kimse sevmiyor. Zaten sevseler böyle olmam diyebiliriz. Doğrudur. Zaman zaman çevremizdeki kimsenin bizi sevmediğini düşünebiliriz. Dostlarımızın yanlışlarını görebiliriz. Ama bu devamlı olmamalı. Biz hayatımızın her anında sevilmediğimize inanıyorsak bir de oturup kendimize bakmamız lazım. Acaba ben sevilmeyi engelleyecek davranış içinde miyim? Sürekli insanların hatasını mı buluyorum? Sürekli onları mı eleştiriyorum? Sürekli onlarla bir arada olmamak için bahaneler mi üretiyorum? Acaba ben çevreye uymayan bir durumda mıyım? Buna bakmak gerçekten önemli. Yoksa en kolayı kimse beni sevmiyor. Annem sevmiyor, arkadaşlarım sevmiyor, eşimle sürekli kavga ediyorum. Herkes beni buluyor. Herkes beni buluyor ve beni sevmiyor diyorsak oturup kendimize bir bakmalıyız. O yüzden de bunu gördüğünüzde, bunu hissettiğinizde şöyle bir objektif bakmak, ne zamandan beri bunu yaşıyoruz? Uzun zamandırsa zaten epeyce bir kişilik özelliğimiz bunu etkileyecektir. Çünkü hayatta bizi kimsenin sevmemesi mümkün değildir. Ama bunu hissediyorsak oturalım, acaba ben nerede hata yaptım diyerek bakalım. İçinden çıkamıyorsak da bir yardım almak faydalı olur.